Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Acil yayınlarının limit türev fasikülünde türev konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Öncelikle kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Abone sayısının artması daha büyük bir kitleye ulaşmamız amacıyla önemli bir adım. Lütfen bu konuda da bizlere destek verirseniz sevinirim. Şimdi nerede kalmıştık? Bileşke fonksiyonun türevinde kalmıştık. Hemen oradan devam ediyoruz. Arkadaşlar f ve g türevlenebilir iki fonksiyon olmak üzere g bileşke f'nin türevi x'te istediği ifadede. Burada arkadaşlar f'in türevinde gx çarpı içindeki ifadenin de biliyorsunuz bu fog nasıl yazılıyor? F içerisinde gx olarak yazılıyor. Ben bunun türevini aldığımda f'in türevinde gx yazıyorum ama g'nin türevinde x'i unutmuyorum. Bütün türevlerde içinin türevini unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Ve ya da şöyle bir şansınız da var. Bileşkeyi alabiliyorsanız bileşkeyi alıp daha sonra da türevi ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Y eşittir f iki x'e ben bunun türevini aldığımda bu bileşke bir fonksiyon. iki x'in türevi çarpı f'in türevinde iki x olarak yazacağım. Yani iki çarpı f'in türevinde iki x olarak karşımıza gelecek. G bileşke f yani fog x kare sorduğunda bu f içerisinde g x kare olmuş olacak. Bunun türevini aldığımızda arkadaşlar f'in türevinde g x kare çarpı içinin türevini alacağım. G'nin türevinde x kare çarpı bir de x karenin türevinden ne gelmek zorunda? iki x gelmek zorunda. Burada yani sistemin tabanını mutlaka türev alıyorsunuz. Unutmayınız. Burada da f kare kök x demiş. Bu da f kare x üzeri bir bölü iki olduğundan dolayı türevini almak istersek önce üstel fonksiyon kuralı iki başa gelecek. Üst bir azalacak. Sonrasında içinin türevi şöyle yazacağız. Sonrasında ise içinin türevi f x üzeri bir bölü iki. Bir de x üzeri bir bölü ikinin türevi de biliyorsunuz bir bölü iki başa gelecek. X üzeri eksi bir bölü iki olaraktan devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada dikkat etmek, dikkat etmemiz gereken önemli bir e, formüldür bu. Çok dikkat ediniz. İlk sorumuza baktığımızda arkadaşlar şöyle hemen bakalım. İlk sorumuzda fx eşittir x kare eksi x ve gx eşittir üç x artı bir olduğuna göre g bileşke f yani fog x'in türevini bulmamız istenmiş. Bu da fog x ne anlama geliyor? Önce onu yazalım. Bu f içerisinde gx anlamına geliyor. Gx de üç x artı bir anlamına geliyor. Ben f üç x artı birin türevini aldığımda f'in türevinde üç x artı bir yazacağım. Bir de üç x artı birin türevini ne yapmam gerekiyor? Almam gerekiyor. Şimdi f'in türevi, burada f'in türevi x, iki x eksi bir oluyor. Yani bu f'in türevinde x gördüğün yere üç x artı bir yazdığı için iki çarpı üç x artı bir eksi bir çarpı bunun türevi de ne gelecek arkadaşlar? üç gelmiş olacak. ikiyi dağıtırsak veya üç ile direkt çarpabiliriz direkt olarak. üç kere iki altı, altı kere üç on sekiz x artı iki Eksi birden artı bir artı üç olarak karşımıza geleceğini söylüyoruz. İsterseniz tabii ki burada bileşkeyi bulabilirsiniz. Bileşkeyi bulduktan sonra da sistemi ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Benzer bir soru yine arkadaşlar. F iki x artı bir, üç x kare artı sekiz x eksi dört olduğuna göre f'in türevinin beşteki değeri kaçtır demiş. Hemen iki tarafında türevini aldığımızda f'in türevinde iki x artı bir çarpı iki x artı birin türevi, üç x karenin türevini aldığımızda üç çarpı iki çarpı x'in birinci kuvveti artı sekiz x'in türevi sekiz olacak. Burada iki x artı birin türevinde sadece iki gelecek. iki çarpı f'in türevinde iki x artı bir altı x artı sekiz oldu ki her terimi ikiye böldüğümüzde şöyle f'in türevinde iki x artı bir üç x artı dört gelecek ki buranın beş olmasını istiyor sistem. O zaman ben buraya beş eşitlediğimde iki x artı beşi beş yaptığımda buradan x ne gelmiş olacak? iki. X yerine iki yazarsak f'in türevinde beş. üç çarpı iki artı dörtten doğru cevabımızın kaç olduğunu görmüş olacaksınız. on olduğunu görmüş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Tabii ki burada isterseniz fx'e çevirip daha sonra da türev alabilirsiniz. Gx eşittir f içerisinde x kare eksi bir eksi iki çarpı f dört x eksi beş fonksiyonu veriliyor. F'in türevinin üçteki değeri beş olduğuna göre g'nin türevinin ikideki değeri kaçtır? Türev alacağız. Sol tarafın türevinde bir şey yok. G'nin türevinde x çarpı aslında x'in türevi var ama bir olduğu için yazılmıyor. Bu f'in türevinde x kare eksi bir çarpı x kare eksi birin türevi eksi iki çarpı f'in türevinde dört x eksi beş çarpı dört x eksi beşin türevi olarak yazacağız. G'nin türevinde x, f'in türevinde x kare eksi bir çarpı iki x. Bu x kare eksi birin türevinden gelen ifade. Eksi iki çarpı f'in türevinde dört x eksi beş çarpı dört olarak gelecek. G'nin türevinde iki dediği için ben iki yazacağım. Başka yazabileceğim bir şey yok. G'nin türevinde iki yazarsak f'in türevinde ikinin karesi eksi bir üç çarpı dört iki kere ikiden. Eksi iki çarpı çarpı dört çarpı f'in türevinde yine iki yazdığımda sekiz eksi beşten üç gelecek. Zaten f'in türevinde üçün beş olduğunu bildiğimizden dolayı beş çarpı dört yirmi eksi sekiz çarpı beş kırk. Doğru cevabımızın eksi yirmi olduğunu ne yapmış olacaksınız değerli arkadaşlar? Buradan söylemiş olacaksınız. Sesim için kusura bakmayın. Evet, çok değişik bir hastalık geçiriyorum şu anda. O yüzden ses biraz çatallı geliyor olabilir. Evet, yine benzer bir soru. Fx eşittir x kare eksi üç x ve gx eşittir x küp eksi bir olduğuna göre g bileşke f bileşke g yani gof'un türevini alıp eksi bir değerini yaz demiş. Gof ne demek? Gofx. Şöyle yazalım. Bu g içerisinde fx anlamına gelir. Fx'i de biliyoruz. X kare eksi üç x olarak yazarsak şimdi bunun türevini alacağız. G x kare eksi aşağıda alalım.
G x kare eksi üç x'in türevini alıyoruz arkadaşlar. G'nin türevi x kare eksi üç x çarpı x kare eksi üç x'in türevi alacağız. O da g'nin türevi x kare eksi üç x çarpı bunun türevi de iki x eksi üç gelmiş olacak. Yani türevi aldık. Kaç yazmamız isteniyor? Eksi bir yazmamız isteniyor. O zaman ben ne yapacağım? Burada eksi bir yazacağım. O zaman x yerine eksi bir yazdığımda g'nin türevinde eksi birin karesi artı bir. Burada artı üç dört gelmiş olacak. Çarpı eksi bir yazdığımızda da eksi iki eksi üçten eksi beş gelecek. O zaman ben g'nin türevinde dördü bulmam lazım. O zaman burada g'nin türevini alıyorum hemen. üç x kare. dört yazdığımda değerli arkadaşlar üç çarpı dördün karesinden ne gelecek? kırk sekiz gelmiş olacak. O zaman benim ifadem kırk sekiz çarpı eksi beşten kırk beş kere dört yirmi, yirmi dört eksi iki yüz kırk cevabı bu sorumuzun nesi olacaktır? Cevabı olacaktır diyoruz. Evet, eksi iki yüz kırk çıktı. Devam edelim. Fx eşittir iki x küp eksi beş x artı iki. Gx uzun bir ifade. Hx e, g'nin türevinde bileşke f iki artı g, yani f'in türevinde üç bileşke g, h'nin türevinde beş kaçtır demiş. Şimdi burada bir değerler mantığı var. Yani yapmamız gereken bir şey yok. Zaten bunlar sonuçta türev alacaksın, iki yazacaksın diyor. Yani burada f g'nin türevinde iki diyor. Artı burada da g f'in türevinde üç diyor. Yani burası sonuçta bir sayı gelecek. Yani ben bir şey yapmam gerek yok. Bu her türlü ne gelmek zorunda? Sabit bir sayı gelmek zorunda. Şimdi mantık olarak bu ne yaparsak yapalım sabit sayı gelecek. Yani çok büyük sayılar da gelebilir. Yani bin, iki bin, beş bin, bir milyon çok önemli değil. Bu bizim neyimiz? Hx'imiz. E, Hx sabit bir sayıysa sabit sayının türevi ne olmak zorunda arkadaşlar? Sabit sayının türevi sıfır olmak zorunda diyoruz. Yani h'nin türevinde beş veya kaç olduğu fark etmez. Kaç çıkmak zorunda? sıfır çıkmak zorunda. Burayı çok dikkat edelim. Yoksa tek tek bulursanız çok büyük sayılarla uğraşabilirsiniz. F ve G türevlenebilir birer fonksiyondur. Fx kare artı g bir eksi x eşittir x kare eksi x artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre g'nin türevinde bir kaçtır demiş bize. Yani alalım bir türev. Bakalım ne gelecek. Yani çok bir şey yok gibi ama eksik bir şeyler var gibi. Bakalım belki bir şeyler gelecek. Fx karenin türevini aldığımızda f'in türevinde x kare çarpı iki x artı buranın türevini aldığımızda eksi bir çarpı g'nin türevinde bir eksi x. Çünkü eksi bir şunun türevinden geliyor, unutma. Ee, yan tarafta iki x eksi bir gelecek. Şimdi ben bir istiyorsam, ha tamam, okey. Burada mantık. Buraya kaç yazmam lazım? sıfır yazmam lazım ki o zaman bu gidiyor. Çünkü ben f'in türevini nasıl bulacağımı düşündüm. Ee, buraya da sıfır yazdığımızda sıfır bu ifadeyi götürecek. Eksi bir çarpı g'nin türevinde bir. sıfır yazdığımızda eksi bir. Her tarafı eksi bire böldüğümüzde g'nin türevinde birin bir olduğunu buradan ne yapmış olacaksınız değerli arkadaşlar? Görmüş olacaksınız.
F ve G türevlenebilir fonksiyonlar olmak üzere f üç eşittir iki, f'in türevinde üç eşittir dört, g'nin türevinde iki eşittir altı olduğuna göre gof üç, yani gof'un türevinde üçün değerini sormuş. Şimdi g gof x'i yazalım bir. Ne demek istiyor? G içerisinde fx. Bunun türevini aldığımızda g'nin türevinde fx çarpı f'in türevinde x. Bir de x'in türevinden bir gelecek. Şimdi üç istiyorsa, x eşittir üç için istiyorsa g'nin türevinde f üç çarpı f'in türevinde üç gelecek. Ki f'in bunlar verilmiş zaten. f üç iki. Yani şurası kaçmış? iki. Burası kaçmış? dört. Tamam. O zaman bu ifade g'nin türevinde iki çarpı dört olacak ki g'nin türevinde iki de altı olarak verildiğinden dolayı altı kere dörtten cevabın ne gelmiş olacak? yirmi dört cevabı doğru cevap olarak geldiğini söyleyebiliriz. Evet. Uygun şartlarda tanımlanmış f x eksi bir bölü x eşittir x kare artı bir bölü x kare fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'in türevi üç kaçtır? Fonksiyonun ana kuralını biliyorsanız tabii ki ana kuraldan gitmek çok daha basittir. Şimdi x eksi bir bölü x, x kare artı bir bölü x kare bizim daha önceki çarpanlara ayırma bölümünden, lise ikiden yani onuncu sınıftan tanıdığımız bir ifade. Çünkü bunun karesini aldığımızda bu geliyor. Ee, şöyle bir hemen toparlayalım biraz sistemi. Ben bunun karesini alırsam birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bunlar götürecek. Yani x kare artı bir bölü x kare artı iki gelmesi lazım. Pardon, eksi iki gelmesi lazım. Ama burada yok. Yani ne yapmış? Bunun karesini alıp iki ile toplamış ki bu gitti. O zaman senin fx ne olacak? Karesini al, iki ile topla. Bundan sonra iş basit zaten. Türevini alıyorsun. Türev iki x geliyor. Türevinde üçü yazıyorsun. Cevabın ne gelmiş oluyor? altı gelmiş oluyor. Benzetebilirsen yap. Benzetemezsen türev alman gerekir ki bölüm türevi ve benzeri türevler burada zaman kaybına çok yol açar. E orada da tabii ki zaman kaybı bizim en son istediğimiz şey sınavlar. Çünkü biz T Y T ve A Y T sınavlarında mutlaka ve mutlaka ne yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar? Tüm soruları görmemiz gerekiyor. Eğer soruların tamamını görmezsek hangi soru bize göre kolay, hangi soru bize göre zor bunu değerlendirme şansımız olmayacaktır. Evet, türevde zincir kuralı dediğimiz bir kural var. Y U'ya bağlı, U da V'ye bağlı, V de X'e bağlı türevlenebilir fonksiyonlar olmak üzere Y F U, U cinsinden, U V cinsinden, V de X cinsinden olsun. Dy bölü dx ifadesi dy bölü du, du bölü dv, dv bölü dx olarak yazılır. Buna zincir kuralı denir. Aslında bakın bunlar birbirlerine zaten normal şartlarda götürüyorlar. Yine dy bölü dx kalacak ama o onun cinsinden tabii ki isterseniz burada bir hakkınız daha var. Mesela x v cinsinden V'yi yukarıda x cinsinden yazıp U'yu x cinsinden bulup daha sonra yukarıda yazıp Y'yi x cinsinden çevirebilirsiniz. Ama bu zaman olarak kayıp olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi burada Y U cinsinden e, Y U cinsinden U da X cinsinden olduğu için dy bölü dx'i ben nasıl yazacağım? Y U cinsinden U da x cinsinden. Aslında bunlar aynı şey yazdığım şeyler. Şimdi y'nin u'ya göre türevi iki başa gelince altı u eksi dört çarpı u'nun x'e göre türevi dört x artı bir. Tamam. Şimdi dediğimiz bu. Başka bir şey yapmamıza gerek yok diyoruz. Tabii ki burada u yerine iki x kare artı x yazarsanız altı çarpı iki x kare artı x eksi dört dört x artı bir olarak da sistemi tamamıyla x'e bağlı bir türev haline ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii ki burada açmış sistemi, yani biz sayısal soru geleceği, çoğunlukla sayısal soru geleceği için biz açmanızı çok tavsiye etmiyoruz. Açarsanız da zaten kırk sekiz x küp artı otuz altı x kare eksi on x eksi dört. Tabii bunun cevap şıklarına göre vermek daha basit. Bizim dediğimiz soru tipleri daha ziyade bu soru tipleri. Şimdi y dört u kare eksi beş u, u da iki x kare artı üç x eksi bir fonksiyonları veriliyor. Buna göre dy bölü dx'in birdeki türevinin, yani dy bölü dx yani y'nin x'e göre türevinin birdeki değerini bize sormuş. Bir zincir kuralı dy bölü dx ne olacak? Dy bölü du çarpı du bölü dx. Alalım türev. U'ya göre türev alırsak sekiz u eksi beş çarpı dört x artı üç. Şimdi x yerine bir yazacağız. Ki u ne olacak? Burada bakın x yerine bir yazdığınızda iki, beş, dört. Yani u ne gelmiş oluyor? dört. O zaman u yerine dört yazacağız. sekiz çarpı dört eksi beş. X yerine de bir yazacağız. dört artı üç. otuz iki eksi beş yirmi yedi. yirmi yedi çarpı yedi de yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere iki on dört. on dört daha e, yüz seksen dokuz ifadesi benim buradaki doğru cevabım olacak diyoruz. Yani biz bu x değerini burada yazaraktan u'nun da alacağı değeri ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, yine benzer bu sefer üçlü bir sistem. Y u'ya göre, u t'ye göre, t x'e göre dy bölü dx'in sıfır noktasındaki türev. O zaman dy bölü dx, dy bölü du çarpı du bölü dt çarpı dt bölü dx olarak yazabiliriz. Y'nin u'ya göre türevi altı u kare çarpı iki t eksi bir çarpı iki. Şimdi x sıfır demek buraya sıfır yazdığınızda t'nin eksi bir olması demek. T yerine eksi bir yazarsanız eksi birin karesi artı bir, artı bir daha u'nun iki olması demek. Yazarsak altı çarpı ikinin karesi e, eksi iki eksi bir çarpı iki olacak. Burada e, ne gelecek? ikinin karesi dört, e, sekiz, kırk sekiz çarpı eksi üçten eksi yüz kırk dört cevabı bu sorumuzun doğru cevabı olacağını söylüyoruz. Yine benzer y u'ya göre, u t'ye göre, t de x'e göre bir ifade verilmiş. Bu sefer y'nin x'e göre türevinde x iki değerini istemiş. Dy bölü dx, dy bölü du Du bölü dt, dt bölü dx olacak. Y'nin u'ya göre türevi iki u eksi üç. Şöyle çarpı. Y'nin t'ye göre türevi iki t eksi on çarpı. T'nin x'e göre türevi de altı x olarak geldi. X'e iki verdiğimizde ikinin karesi dört, on iki, t on bir geldi. on birin karesi yüz yirmi bir eksi yüz on artı birden u da on iki geldi. Yerine yazarsak iki çarpı on iki eksi üç, e, t on birde iki çarpı on bir eksi on çarpı altı çarpı iki. yirmi dört eksi üç yirmi bir, yirmi iki eksi on on iki, on iki gelmiş oldu. Bunları çarparsak yüz kırk dört ile yirmi biri çarptığımızda dört, dört, bir, sekiz, sekiz, iki topladığımızda dört, on iki, dokuz, on, üç bin yirmi dört cevabı bu sorumuzun doğru cevabı olarak geleceğini söylüyoruz. Klasik hepsi aynı, fark ettiyseniz değişen bir şey olmayacak diyelim. Şimdi aşağıdaki verilen grafiklerden biri parabol, diğeri ise bir doğruya aittir. Buna göre y'nin x'e göre türevinde u eşittir beş için değer kaçtır demiş. Tabii ki biz bunların nelerini bulacağız? Türevlerini. Biz önce bunların denklemlerini bulacağız. Bir tepe noktası var. Tepe noktası bire sıfır ve şuradan da geçen ifade. Tepe noktası belli olan ifade neydi? Nasıl yapıldı hatırlarsanız. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olarak yapılıyordu. Bu da e, u'ya göre yazıldığı için fu olarak yazmak zorundayım. Fu e, a çarpı u eksi birin karesi artı sıfır. Tamam. Şimdi burada sıfıra bir noktası benim ifademi sağlıyor. O zaman yazarsak sıfıra biri bir eşittir a çarpı birin karesinden a bir geliyor. Yani fu ne geldi? U eksi birin karesi. Bu da gx olarak, u gx olarak verilmiş. Şimdi ne yapacağız burada? Gx'imiz gx ne oldu? Ee, x bölü bir artı y bölü eksi iki eşittir birden. Buradan e, hepsini eksi iki ile genişletirsek şöyle yapalım. Eksi iki x artı y eşittir eksi ikiden y ne gelmiş oldu? iki x eksi iki gelmiş oldu karşımıza. Şimdi u iki x eksi iki geldi. O zaman zaten biz dy bölü dx dediğine göre dy bölü du, du bölü dx olarak söyleyebiliriz. Y'nin bu y zaten biliyorsunuz. Y'nin u'ya göre türevi iki çarpı u eksi birin birinci kuvvet çarpı içinin türevi bir gelecek. U'nun x'e göre türevi de iki gelmiş olacak. U'ya beş yazdığımızda zaten x kalmadığı için herhangi bir önemi yok. Tabii ki u'ya beş yazdığımızda x'i de bulabilirdik ama iki çarpı ne geldi? Şuradaki bir arkadaşlar türev değil. beş eksi bir dört çarpı ikiden sekiz ne gelmiş oldu? Cevabımızın on altı olduğunu söylemiş olacağız sevgili arkadaşlar. Bir fonksiyonun ikinci türevi hakkında bilgi vermiş. Y eşittir fx ve y'ni y, y, y eşittir fx ve y eşittir f'in türevi x fonksiyonları türevlenebilir fonksiyonlar olsun.
Fx fonksiyonun ikinci türevi y'nin iki çizgi olarak veya f iki çizgi x d kare y bölü dx kare şeklinde gösterilir. Bu d kare y bölü dx kare dediğimiz olay d bölü dx dy bölü dx olarak yazılır arkadaşlar. Şimdi birinci türevdir bakın bu. Bu bizim birinci türevimizdir. Birinci türev aldığımızda fonksiyon artık değişmiş olur. Yani y iki gibi fonksiyon olur. Bunu buraya attığınız zaman dy iki bölü dx'ten de bir türev daha almış olursunuz. Yani burada d iki defa olması türevin alınacağı, dx'lerde dx karede de dx'in kime göre alınacağını göstermiş olacak. Buna dikkat edin. Yazım türü de bu şekildedir. Fonksiyonun ikinci türevini bul demiş. E, birinci türevini alalım. üç başa gelir altı x kare eksi on x eksi yedi. Bir daha türev alalım. O iki başa gelecek on iki x eksi on cevabı bu ifadenin nesi olacaktır? Doğru cevabı olacaktır diyoruz. Evet. Bunu zaten birinci türev alan birisi çok rahat alabilir. Şimdi e, bu yine ikinci türev istemiş ki bu eksi x üzeri eksi iki olarak ne yapılabilir? Yazılabilir mi? Yazılabilir. Bu ikiyi yukarı çıkarttığımızda. Şimdi türevini alalım birinci türev. Ne yapacak? Eksi var zaten. Eksi iki başa gelecek. Üst bir azalacak. Unutma bunu. Üstü bir azalttık. İçinin türevi zaten x'in türevi bir gelir. Onda bir sıkıntı yok. iki x üzeri eksi üç. Bir türev daha alalım. iki eksi üç x'in üzeri bir azaldı. Yani altı çarpı x üzeri eksi dört. E, tabii ki eksi var başında veya eksi altı bölü x üzeri dört olarak ne yapabilirsiniz burada? Yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki x eksi üç bölü üç x eksi iki fonksiyonu olduğuna göre ikinci türevinde bir değerini bulunuz demiş. Önce tabii ki birinci türevi alacağız. Birinci türev e, iki, şöyle uzun uzun bir kere yazalım. iki x eksi üçün türevi çarpı üç x eksi iki eksi üç x eksi ikinin türevi çarpı iki x eksi üç bölü üç x eksi ikinin nesi gelecek? Karesi. Yukarı bir toparlayalım. Şimdi şurada iki x eksi üçün türevinden iki gelecek. iki dağıtırsak altı x eksi dört. üç x eksi ikinin türevinden de üç gelecek. Eksi altı x artı dokuz. Güzel. üç x eksi ikinin nesi geldi? Karesi. Bu altı x'ler gidince beş bölü üç x eksi ikinin karesi, yani beş çarpı üç x eksi ikinin eksi ikinci kuvveti gelecek. Bir türev daha alalım. Zaten ikinci türevini istemiş ya bizden. Şöyle çift çizgi yapalım. Şimdi bu zaten bir ifade. beş eksi iki başa geldi. Üzeri bir azaldı. Bir de içinin türevi. Unutma bunu. Yani eksi on çarpı üç x eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti çarpı üç. Ee, bir yazdığımızda da eksi on çarpı buraya bir yazarsak üçten üç kere bir eksi iki bir. bir yine gelecek. üç gelecek. Yani cevabın ne gelmiş olacak? Eksi otuz olarak karşına geldiğini söyleyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Güzel, hoş bir soru. Fx bir bölü üç x küp eksi iki x kare eksi on bir x artı dört fonksiyonu verilmiş. F'in birinci türevi x ile f'in ikinci türevi x'in toplamı sıfır denkleminin pozitif kökünü kaçtır demiş. Şimdi birinci türevi alacağız. Birinci türevimizi alalım. üç x kare bölü üç eksi dört x eksi on bir. Yani şu. X kare eksi dört x eksi on bir. Bir türev daha alalım. O da iki x eksi dört. Bunların toplamamız istenmiş. O zaman biz de kırmayalım, toplayalım. X kare eksi dört x eksi on bir artı iki x eksi dört sıfır olmuş oldu. Buradan x kare, buna bunu toplarsak eksi iki x, buna bunu toplarsak eksi on beş oldu ki bu ayrılabilen bir ifade. Eksi beşe artı üç. X eksi beş ile x artı üçün çarpımı sıfır olması buranın beş, buranın da eksi üç olduğunu, yani x eksi beşi sıfır eşitlediğinde beş geleceğini, x artı üçü sıfır eşitlediğinde ise eksi üç geleceğini söyler. Benden pozitif kökü istediğinden dolayı doğru cevabın kaç olduğunu söyleyebilirsin. beş olduğunu söyleyebilirsin sevgili arkadaşım. Güzel, hoş bir soru. Yine benzer bir soru. Fx x küp eksi iki a x kare eksi dört x artı b f bir eşittir on iki ve f'in ikinci türevindeki iki eşittir sekiz olduğuna göre a ile b toplamı kaçtır? Önce bir f bir yazalım. bir eksi iki a eksi dört artı b neymiş? on ikiymiş. Buradan birden dört çıkınca eksi üç karşı atarsak b eksi iki a'nın on beş olduğunu buluruz. Bir iki defa türev alacağız. F'in türevinde x aldığımızda üç x kare eksi dört a x eksi dört. Bir türev daha alalım. altı x eksi dört a. Bunda iki yazdığımızda sekizmiş. F'in iki. O da on iki eksi dört a eşittir sekizden. Bunu bu tarafa atarsak dört eşittir dört a'dan a ne gelmiş olacak? bir gelmiş olacak. A'yı burada yerine yazdığımızda b eksi iki eşittir on beşten b ne gelmiş olacak? on yedi olmuş olacak ve a ile b'nin toplamı da buradan yaptığımız işlemler sonucunda kaçı bulmuş olacaksınız? on sekizi bulmuş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fx eşittir x küp artı iki x ve gx eşittir x kare artı bir fonksiyonlar için hx, işte g bileşke f'in türevi x, bu da g içinde f'in türevi x olarak tanımlanıyor. H'nin birdeki türevi nedir demiş. Şimdi bu ne anlama geliyor? Önce ona bakalım. Burada arkadaşlar h'nin birdeki türevini istediği için ben önce bir hx'i bir yazayım. Şöyle güzelce bir hx yazalım. Hx f'in türevinde gx artı g içerisinde f'in türevi x olarak geldi. Sonra bunun türevini alacağız. Alalım. F'in ikinci türevinde gx çarpı g'nin türevinde x artı g'nin türevinde f'in türevinde x Çarpı f'in ikinci türevi x. İçindekinin türevini aldım. İkinci türevi gelecek. Şimdi biri yazacağız. H'nin türevinde bir. F'in ikinci türevinde g bir çarpı g'nin birinci türevinde bir artı g'nin türevinde f'in türevinde bir çarpı f'in ikinci türevinde bir. O zaman ben fx ve gx'in birinci ve ikinci türevlerini almam gerekiyor. F'in birinci türevi üç x kare artı iki, ikinci türevi de altı x. Tamam. G'nin birinci türevi, ikinci türeve ihtiyacım yok. G'nin birinci türevi de iki x. Şimdi bir değer lazım. G bire bakıyorum. bir, bir daha iki. G'nin türevinde bire bakıyorum. O da iki kere birden iki. F'in türevinde bire bakıyorum. beş. Şu altı x arkadaşlar. Güzel yazalım. F'in ikinci türevinde bir de altı geliyor. O zaman yazalım yerlerine şurada. F'in ikinci türevinde G bir. G bir kaçtı? iki. Çarpı G'nin birinci türevinde iki. iki. Ee, G'nin türevinde F'in türevinde bir, beş çarpı altı. O zaman bir de F'in ikinci türevinde e, buraya iki yazmam lazım ki F'in ikinci türevinde iki, on iki gelir. Bu da on iki çarpı iki. G'nin birinci türevinde beşte iki kere beşten şöyle şunu on, buraya da buraya yazalım. on gelir. on çarpı altı. Bu da yirmi dört artı altmıştan ne gelmiş olacak cevabın seksen dört geldiğini söylersin. Evet. Enteresan ama değişik bir soru. Zor bir soru. Çok hata yapılabilecek bir soru. Böyle soruları hatırlıyorum ben bazı kitaplarda. İç içe geçmiş sorular. Dikkatlice ve sakince gitmen gereken bir soru olduğunu söylüyorum. Şu altı x arkadaşlar. Ve bu dersimizin son bir sorusu daha var. Ondan sonra öbür dersimize türevin fiziksel yorumundan ne yapacağız? Başlayacağız değerli arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bu son sorumuz biraz farklı bir soru. Değişik bir soru. Gerçel sayılar kümesine tanımlı f fonksiyonu x ve y gerçek sayılar için fx artı y eşittir fx artı x kare y eksi xy eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre f'in ikinci türevindeki x'in eşitini bulunuz demiş. Şimdi burada yani y'nin burada olması aslında kapalı fonksiyon türevine giriyor ama kapalı fonksiyonlar biliyorsunuz müfredatta kapalı fonksiyonlar artık beş yıldan beri müfredatta yer almıyor. O yüzden biz burada farklı bir sistem yapacağız. Fx'i bu tarafa atacağız. Fx artı y eksi fx x kare y eksi xy olmuş olacak. Sonra her terimi y'ye böleceğiz. Şöyle sistemi her tarafı y'ye böleceğiz. Ki bu y'ler birbirinin y parantezi aldığı için götürecekler. Yani ne kaldı? Fx artı y eksi fx bölü y x kare eksi x kaldı. Sonra her tarafın limit y sıfıra giderken limit y sıfıra giderken fx artı y eksi fx bölü y, o da limit y sıfıra giderken burası sabit sayı olacağından yine x kare eksi x kalacak. Bu taraf limitin, bakın bu taraf türevin limit tanımından geliyor. sıfır yazdığınızda sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor ki e, limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h ifadesi f'in türevi x demekti. Bu da aynı mantık. Y gördüğün yere Yani h gördüğün yere sadece y gelmiş. O zaman bu f'in türevinde x'in x kare eksi x olduğunu söyleyecek. Ben bir türev daha aldığımda ikinci türevimiz ne gelmiş olacak? iki x eksi bir olarak geldiğini söyleyeceğiz. Değişik bir soru. Dikkat edilmesi gereken önemli sorulardan bir tanesi olduğunu söylüyoruz. Evet arkadaşlar, Matematik Feneri kanalıyla bu derste bileşke fonksiyon, zincir fonksiyon gibi fonksiyonların türevlerini inceledik. Bir sonraki dersimizde türevin fiziksel yorumuyla anlatımlarımıza devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.